Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun, etme. Başka bir yar, başka bir dostan meylediyorsun, etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kast ediyorsun, etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun, etme. Ey ay, hele harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun, etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun, etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur damdan. Ayında evini yıkmayı kast ediyorsun, etme! Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan, Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun, etme! Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun, etme! Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi! Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun, etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun, etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun, etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun etme İsyan et ey arkadaşım Söz söyleyecek an değil Aşkım baygınlığıyla ne meşk ediyorsun etme